Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün lokum ve çikolata kutularından çok orijinal, albenisi yüksek, natürel mumluklar yapacağız arkadaşlar. Yayınladığım kısa video çok güzel tepkiler aldı. Özellikle detaylı anlatımını istiyoruz diye çok fazla mesaj aldım. Ben de butik işletmeniz için yapımı kolay, maliyeti çok az ama satış fiyatı el emeğinden de dolayı yüksek olacak bu ürünü detaylı olarak anlatmaya karar verdim. Hadi hemen başlayalım. Kalıp olarak dediğim gibi çikolata kutularını, lokum kutularını kullanacağım ki siz kartonla bu tarz şeyler yapabilirsiniz. Kalıp olarak kullanabilirsiniz arkadaşlar. Çimento harcı olarak gri seramik yapıştırma tozu ve gri derz dolgu tozu kullanacağım arkadaşlar. 2 ölçü seramik yapıştırma, bir ölçü derz dolgu tozu. Ben ölçülerimi bardak hesabı aldığımdan dolayı her bir bardak içinde bir kaşık beyaz ahşap tutkalı kullanıyorum. Şimdi yavaş yavaş su ekleyerek lapa kıvamında bir harç hazırlayacağım. Lapa kıvamında harcımı hazırladım arkadaşlar. Ortalama bir 10 dakika kadar da beklettim. Şöyle bir kendini çekmesi için. Önümde 3 farklı kutu var arkadaşlar. Hepsi aynı teknikte yapılacak. O yüzden birini birlikte yapmamız yeterli olacak. Kısa videoda kullandığım kutunun kapağını kullanacağım şimdi de. Ortalama 2 santim gelecek kadar harç koyacağım kutunun içine. Ardından bakın bir bıçakla şöyle bastıra bastıra yayacağım. Öyle özellikle böyle kitap gibi dümdüz olmasına gerek yok. Çünkü zaten üst kısmı gözükmeyecek arkadaşlar. Şimdi çok güzel bir işlem yapacağız. Tarihi geçen bir kremle şöyle mumların tabanına biraz süreceğim ve mumların yerleşeceği boşlukları hazırlayacağım. Gördüğünüz gibi çok kolay arkadaşlar. Ekstra hiçbir kalıp olayına girmiyorum. Şöyle önce hafifçe koyacağım. Tam bastırmayı dördünü birden yerleştirince yapacağım arkadaşlar. Mumların nereye konacağını belirliyorum ve ardından hafifçe bastırıyorum. Şimdi mumları çıkartmadan yıkayıp temizledim. Çakıl taşlarını serpmeye başlıyorum. Olabildiğince küçük çakıl taşları seçtim arkadaşlar. Bakın gördüğünüz gibi bol bol koyacağım. Çünkü bastıracağım birazdan, yerlerine oturacaklar. Hatta aralarda boşluk oluşursa ekstradan da dolduracağım.
Şimdi parmağımla çakıl taşlarına baskı uyguluyorum ve gömülmelerini sağlıyorum. Ortalama 24 saat kuruması için bekleyeceğim ama mumlarımı alacağım. Mumlar içinde kalmayacak. Bakın şöyle hafifçe çekiyorum. Mumları koyacağım gözlere, bakın biraz su serpiyorum hemen spreyle. Sonra parmağımla hafif bir düzeltme yapacağım. Biraz genişleterek şöyle hafif bir düzeltme yapıyorum. Mumlar rahat bir şekilde durabilsin diye. Şimdi 24 saat bekliyorum. 24 saat sonra kalıptan alıp işlemlere devam edeceğiz. Bu arada ben diğer iki kalıbı da yapacağım arkadaşlar. Finalde birbirine benzeyen ama farklı boyutlarda 3 tane mumluk göreceksiniz. Ortalama 24 saat geçti arkadaşlar. Şimdi kalıptan alıyorum. Gördüğünüz gibi oldukça natürel, güzel bir görüntüsü var arkadaşlar. Direkt vernik uygulamasını yapıp ister kullanıma alabilirsiniz, isterseniz de satışa çıkarabilirsiniz. Şu haliyle bu mumluğu 100 liraya satabilirsiniz arkadaşlar. Maliyet hesabını finalde yapacağım sizlere. Peki neden 150 liraya satmak varken 100 liraya satalım? Şimdi natürel mumluğuma endüstriyel bir dokunuş yapacağım ve 100 liraya değil 150 liraya satışa çıkaracağım arkadaşlar. Hadi hemen yapalım. Mumluğumun üzerinde çakıl taşları olduğu için zemine şöyle bir bez parçası koydum ve üzerine dikkatlice oturtuyorum. Şimdi mumluğuma yeni bir taban dökeceğim arkadaşlar ama daha koyu renkte bir taban dökeceğim ve endüstriyel bir dokunuş yapmış olacağım. Çift taraflı bant ya da maskeleme bandı hiç fark etmez. Şöyle güzel bir çerçeve oluşturuyorum öncelikle. Çerçeveyi çok düzgün yapmanıza gerek yok arkadaşlar. Özellikle hafif yomukluklar bizim işimize yarayacak. Görüntüde inanılmaz güzel bir sonuç verecek. Normalde 100 liraya satacağım mumluğu bu sayede 150 liraya satabileceğim arkadaşlar. Mumluğum güzelce kurudu arkadaşlar. Şimdi vernik uygulamasını yapıyorum. Vernik olarak sır vernik kullanıyorum ve mat vernik kullanıyorum. Yani ilk sürerken bakın şöyle parlak gibi gözükebilir ama kurudukça matlaşacak. Tabii ki verniklendiği belli oluyor ama öyle çok parlak bir görüntü olmayacak. Çünkü bu tarz işlerde, yani beton işlerde ben mat verniği daha çok seviyorum. Seramik gibi parlak durmasını istemiyorum. Bakın taşlar iyice kendini belli etmeye başlıyor. Bu parlaklık ortalama yarım saat içinde gidiyor ama dediğim gibi verniklendiği kesinlikle belli oluyor. Fazlaca girintisi çıkıntısı var. O yüzden fırçanızı dik tutarak bu şekilde verniklerseniz verniklenmemiş hiçbir taş kalmaz arkadaşlar. Gayet güzel sonuç alırsınız. Blok mumluklarım tamamen kurudu. Ben her ne kadar dörtlüye tav olsam da arkadaşlar, ikili olan da gayet güzel.
Bakın şöyle göstereyim. İnanılmaz natürel, harika geçişleri olan oldukça şık bir blok mumluk oldu. Şöyle biraz yakından bakalım. Burada büyük mumlar kullanacağım için gözler biraz daha böyle iri arkadaşlar. Tabanda gayet güzel bir düzlük var. Özellikle bakın şu iki farklı malzemenin geçişi inanılmaz natürel ve güzel duruyor. Yani daha ucuza yapmak isterseniz şu ekstra parçayı dökmek zorunda değilsiniz tabii ki ama döktüğünüz anda fiyatı yükseltebilirsiniz. Taşlar gayet sağlam bakın. Kesinlikle dökülmüyor. Şöyle mumlarımızı da yakalım, bir koyalım. Bu mumun fitili biraz azalmış arkadaşlar. O yüzden cılızlanıyor. Normalde böyle gayet güzel bir görüntüsü var. Bu arada mumların hepsini yakmak istemiyorum arkadaşlar. Çünkü bunlar benim kalıp mumlarım. Gördüğünüz gibi bakın çimento kaplı hep ben bunlarla kalıp alıyorum. O yüzden şöyle birini yakayım. Siz dördünün de yandığını hayal edin arkadaşlar. Böyle cimri bir YouTuber'ınız var. Mumunu bile yakmıyor gördüğünüz gibi. Şu dörtlü olanların da bir tabanına falan bakalım. Bakın gayet natürel, görüyor musunuz? Ya ben bayılıyorum böyle görüntülere. Kalıptan çıkmadığı bakın o kadar belli ki. İnanılmaz bir el emeği var. Muhteşem geçişler. Oldukça sağlam. Taşlar dökülmüyor çünkü kendisi taş gibi arkadaşlar. Vallahi da bakın. Aha da öyle vuruyorum. Hiçbir şey olmuyor. Niye? Çünkü zemin <laughs> koruyucular var altında. <laughs> Yok, zemin koruyucu olmasa da bir şey olmaz. Emin olun buna. Evet. Yine faydalı ve güzel bir video ile karşınızdaydım. Ben öyle düşünüyorum. Umarım sizler de öyle düşünüyorsunuzdur. Eğer videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olarak beni takip edebilir, bildirimleri açarak videolardan ilk önce siz haberdar olabilirsiniz. Yeni bir videoda görüşünceye kadar sevgiyle kalın, hoşça kalın.